Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Bu sefer arkadaşlar slotumu Darıca'da bir tane ara sokakta açtım. Aslında ana caddede açacaktım da hani orası slot açma yerimin dışında kalıyor. O yüzden içeriye doğru girdim. Popeye sattı, Kazım Karabekir Mahallesi. Şu içerideki yer değil mi ya? Bakayım bir şuraya. Aynen bizim bildiğimiz yer ya, tamam. Sıkıntı yok. Çarşıdaki, istasyondaki yer. Tamam. Popeyes'e gidelim. Bu arada nasıl Türk bayrağımı gördünüz. Bakın bu ortaya tam yapıştırdım. Bence çok güzel oldu. Böyle dikkat çekiyor yani. Daha hoş oldu. Şimdi şu ana caddeye bir çıkacağız arkadaşlar. Normalde ana caddede açacaktım ama açamadım. Dediğim gibi o hani slotunuza başlama gibi bir alan var arkadaşlar, biliyorsunuz. O alan içinde olmanız lazım slotunuza girebilmeniz için. Saatlerimiz 6.30'da girdik arkadaşlar. Saat 10.30'a kadar çalışacağız. 22.30'a kadar, yani 4 saat. Bunun son 30 dakikasını mola açarız. 3,5 saat falan filan herhalde arkadaşlar çalışırız gibime geliyor. Burada ne böyle trafik var ya. Şöyle artık ana yolumuza çıktık arkadaşlar. İlk paketimize doğru gidiyoruz. Bugünkü konumuz bu paket durumu arkadaşlar. Şimdi birazcık geçenlerde ben bir 10 gündür çıkmıyorum arkadaşlar pakete. İşte işten dolayı falan filan ne oldu? Go. Evet, burada bir trafik kazası geçirmiş. Geçmiş olsun diliyoruz. Kaza yapmış Go arkadaş. Trendyol Go. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Biz ne kadar dikkatli olursak olalım, işte araç geliyor çarpıyor yani. Buna da yapacak hiçbir şey yok maalesef. Hani cana geleceğine mala gelsin arkadaşlar. Mal bulunur, kredi çekilir, borçlanılır. Ama can geri gelmez arkadaşlar. O abi sen ne yapıyorsun? Oğlum mal mısın? Adamı ezdin burada ya. Adamı ezdin ya burada. Kırmızıda geçiyor ya. Kırmızıda geçiyor ya. İşte böyle tipler de var arkadaşlar. Yani maalesef böyle tipler de var arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. Dememizin hemen üstüne kamyon hem kırmızıda geçiyor hem de el kol hareketi yapıyor. Adamı ezdi ya. Ya bir parmak yok arada ya. Bir parmak yok. Onu ayarlıyor yani. Bir parmak yok ya. Küfrettim ama buradan yayınlamadım. O arada küfrettim, emin olun ben dayanamam zaten. Ana bacı düz gittim zaten. Merak etmeyin, sizin yerinize ben sövdüm arkadaşlar. Sadece YouTube'a yayınlamadım. Bir de el kol yapıyor haklıymış gibi. Antifriz. Bakın olay bana yapılmadı, gördünüz. Ama ben yani başkası için de sesimi yükseltirim. Olay bana yapılmadı diye susanlardan değilim ha. Bu böyle bilinsin ya. Siz de susmayın. Bugün susarsan yarın senin başına gelir. Bu sefer başkaları susar. Çocuk bile şaşırdı benim olan o kamyoncuya olan tepkime yani. Çocuk bu kadar tepki vermedi yani. Hem kırmızıda geç, çocuğa sıfır geç, arkadan da bir laf edince el kol hareketi salla.
Antifriz. İlk paketimiz arkadaşlar bu Darıca içinde bir yere, yani maksimum herhalde alırsak 6-7 dakikada veririz gibime geliyor. Bakalım bir 3-4 saatte kaç paket açacağız? Ben 10 gündür yokum. Sanırım bir paket durumunda bir düşme olmuş arkadaşlar. Bakalım gerçekten bir düşme var mı? Herhalde hani dedik ya çok kurye çıkardılar falan filan diye. Sanırım bayağı da kurye aldılar bu arada. Hani kurye çoğaldıysa eğer gereğinden de fazla çoğaldıysa bu sefer tabii paket bize kalan veya onlara da kalacak olan paket çok az oluyor haliyle. Yani bu alımları bile orantılı bir şekilde yapmak lazım. Dediğim gibi 3,5 saat falan çalışacağız. 3 veya 3,5 saat. Yani 12 paketi falan bulabilirsek yeterli bizim için. Zaten 17 yapamayız arkadaşlar. Eskiden ilk bonus, yani ilk böyle hani ilk o ekstra para aldığımız şey paket sayısı 11'di biliyorsunuz. O şimdi 17'ye çıkartıldı. Yılbaşından sonra mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Aynen, yılbaşından sonraydı sanırım. 17'ye çıkartıldı. Artık 17'yi hiçbir şekilde alamazsınız yani. Minimum 4,5 saat falan çalışmanız lazım. Şimdi arkadaşlar ilk paketimize geldik. Şuradan kaçabilirsek şöyle ilk paketimize doğru çıkalım. Bu çelik motor da mı getirmiş? Motor da mı satıyor yoksa? Yok ya, bunlar şey buraya gelen müşterilerin motorları. Motorumuzu bırakalım. Cep telefonumuzu alalım arkadaşlar. Paketimiz hazır değil. Bir dakika gecikmede. Daha hazır değil arkadaşlar. Paketimiz hazır olsun, alalım. Arkadaşlar paketimizi bir dakika bekledikten sonra aldık. Teslim almayı onayla yapıyoruz. Telefonumuzu takalım. Adresimize gidelim. Dediğim gibi 4-5 dakika demiştik. Hatta 5-6 dakika demiştik. 4 dakikalık bir yolmuş arkadaşlar. Hatip Sokak diyor. Gideriz kardeş. Bakın bu da benim. Bilmiyorum ne kadar gözüküyorum, yansıyorum ama <laughs> bazıları belki merak ediyordur. Hani biz bunu dinliyoruz ama bu kim lan hani? Yani hani hiç, çünkü hani kendimi göstermiyorum ya. Bakın var ya, şu paketi vereyim hemen yine paket atacak ya. Ya millet paket yok diyor. Yani bir tek bizim burada mı var ya da bilmiyorum. Ya da şöyle, öğlenleri yoktur. Gerçi öğlenleri de vardır. Öğlen bu sıcakta, dikkat et arabaya. Öğlen bu sıcakta, tamam mı? Eğer kuryeliğe çıkan arkadaş ben boş geziyorum diyorsa demek ki bu bölgede hiç paket yoktur ya. Ya zaten iki tane kurye çıkıyor meydana. Bir zahmet size de hani paketi atıyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu sıcakta kimse zaten kuryeliğe çıkmıyor ya. Vallahi çıkmıyor. Herkes zaten yanıyor. Diyor ki en azından birazcık bir güneş yatay olsun. 3-4'ten sonra çıkıyor. Gece 2'ye kadar işte. Kimse özellikle bu sıcaklarda sabahın 9'unda çalışıp ne bileyim gecenin 11'ine kadar çalışıyorsa vallahi de billahi de hani helal olsun ya. Yani o çocuk o gün 6000 lira alsın abi. Zaten çalışsa alır 6000 lira, 5000 lira. Ben 12 saatte normal bir günde yani biliyorsunuz 4500-4200 bin lira almıştım hatırlıyorsanız.
12 saatte alabiliyorsam o da 14-16 saatte alsın. Ya iş çıkış saati değil mi? Aynen ya. Saat 6:40 arkadaşlar. Şurada bir tane, aynen bak burada bir gazete bayi vardı. Zamanında burada üniversite kitapları için ben gazeteden kupon böyle toplamıştım. Buradan gelip o kuponlar sayesinde böyle üniversite hazırlık kitapları almıştım. Hey gidi günler hey. Çalıştım mı? Tabii ki de hayır. <laughs> Ya işte almak için alıyorsun. O anda hevesleniyorsun, alıyorsun. Sonra kitabın yüzünü açmıyorsun işte. Bu işlerde böyle oluyor. Yani herkes aynı yani, biliyorsunuz işte. Teslimatı onaylı yapıyoruz. Yeni paket atacaktır abi. Atacaktır. Komagene eşsiz çiğ köfte. Bir de ikili paket. Şurada hastanenin karşısındaki Komagene arkadaşlar. Yine şuradan. Hatta o da birincisi de çok yakın ha. Bak birincisi yakın. Hatta ikincisi de yakın lan. Ne oluyor? Güzel paketler atıyor ha. Hadi hayırlısı. İyi ki bir paket durumu diye video çekelim dedik. Hani normal günlerde yok. Bugün de varsa yani video yanıltıcı olacak ya. Diyecekler ki karşı paket var. Bak çocuk canlı canlı paket çekiyor yani, paket atıyor. Şu an ben bu paketleri ben mi ayarladım yani? Dedim var ki var işte 10 dakikada 14 dakikada paket attım yani. Bir de bir görüyorsunuz sakin sakin kullanıyorum. Hani diğer kuryeler gibi uçup kaçmıyorum da yani arkadaşlar. Yani paket şu anda var, bilmiyorum yani. İnşallah başka günlerde vardır da hani herkes iyi bir paket atar diye düşünüyorum. Hemen şu yolumun sağındaki Komagene arkadaşlar. İleride son 150 metre 200 metre falan. Şuna bir kavun mu alsaydım yolda yeseydim ya. Böyle gide gide arkadaşlar, böyle şuradan şuraya bir sepet yapayım. Şöyle gide gide yiyeyim ya. Çok iyi olurdu var ya. İşte geldim, buradayım. Komagene. Dur şöyle şu arabanın önüne çekeyim ya. Arkadaşlar paketimizi aldık. Yani biz hızlı geldik ve hani paket var diye sevinmeyin. Çünkü geldiğinizde arkadaşlar dükkanların haberi olmayabiliyor. Bir geldim abi diyor ki paket mi vardı diyor. Hem de iki tane abi dedim yani. Düşün bir de ikisinin yapılmasını bekledim. Bir 10 dakikada falan da o sürdü yani. Şöyle geçebildik sonunda. Allah'ın kulu sonunda bir tane Allah'ın kulu yol verdi arkadaşlar. Ya da şu en fazla şu aradan geçerdik gibime geliyor yani. Allah'tan bu paketin sevindirici yönü yakın yani. Hani 10 dakika bekledik ama ha eyvallah gene aynı paket sayısına denk gelecek. Ama ben alıp götürseydim 3 dakika sürecekti 2 tane paket. Ama ne oldu, gene 10-15 dakika sürdü 2 tane paket. Bu sefer de adamdan dolayı bekledik. Adam bir gittim abi paket mi vardı diyor. E var abi, dükkanınla ilgilenmiyorsun ki. Sayfanı yenilemiyorsun ki yani, ne yapayım? Sen gelince atıyor diyor. Hiç öyle zannetmiyorum abi. Hiç ben gelince attığını falan düşünmüyorum. Ben gelince sen sayfayı yeniliyorsun. Yenilediğin için de paketleri görüyorsun yani. Olay bundan ibaret. Nereden? Şuradan sola doğru dönecekmişiz. Bu yokuşu mu çıkıyoruz? Evet. Hemen ilk sağ. Arkadaşlar birinci paketimizi verdik. Orası değil burasıymış. Teslimatı onaylı yapıyorsunuz. Mevzu No 22. Şimdi diğer adrese gideceğiz arkadaşlar. Ya bu niye böyle şey gösteriyor ya? Daha yani 450 metreyi arabayla göster kardeşim. Yürüyerek değil ya. Nereye? Aşağıya mı gideceğiz? Aşağı gideceğiz galiba. Şuradan aşağıya gideceğiz. Bu da yakın arkadaşlar. Bu da 1-2 dakikalık yol.
Paketin arası yakın. Ama işte adam hazırlayamadı. 10-12 dakikada hazırlayınca biz yani paketi getiremedik yani. Olay o. Bugün çarşı çok kalabalık arkadaşlar ya. Günlerden pazartesi yani servisi durağı yani arabası eksik değil ha. Evet, şu paketimizi de verelim gelelim arkadaşlar hemen. Paketimizi verdik. Teslimatı onaylı yapıyoruz. Ve paket atacaktır. Evet, attı. Nereye? Burger King. Hani Popeyes'e gitmiştik ya ilk paketimizde. Orada burger da vardı da. Ha, aynı yer işte arkadaşlar. Yine mi ikili? Yine ikili paket arkadaşlar. Şu paketlerle birlikte 5'i bulacağız arkadaşlar. Düşün. Daha 35 dakika olmuş. 4 ile 5'i almaya gidiyorum. Yani bir de dükkan geçmiş hazırladı. Öyle düşünün. Yani paket var. Sadece dükkanlar hızlı değil. Yani dükkanlar yapacağı işi yapmıyorlar abi. Bu kadar basit. Yoksa paket var yani. Biz zaten hiçbir dükkanda beklemesek daha fazla atarız ki bizi. Yani dükkanlar oyalıyor yani bizi. Bak, trafiğe baksana, daha buraya kadar trafik var. Ben anlamıyorum ya. Bu ne kadar çok araba. Nereye gidiyorsunuz? Saat 7 olmuş. İş çıkışı mış çıkışı değil ya. 7 olmuş yani. Artık çıkan adam evine varır yani bu saat abi. Özel şahsi aracınızdasınız ya. Bunlar gezmeye gidiyor abi. Başka bir şey değil ya. Bir biz eşeğiz, bir biz çalışıyoruz abi. Vallahi. İşten gelip ekstra iş kovalıyoruz. Vallahi bak hani cidden. Paketlerimizin bir tanesi hazır, bir tanesi de hazır olmak üzeredir diye düşünüyorum. Yani onları da alıp verdiğimizde ilk bir saatte 5 paket atmış olacağız arkadaşlar. Yani bu da çok iyi bir şey yani. Saatte 5 paket ben bayağıdır atmıyordum ya. Yani bayağıdır. Yani iyi ki bir paket durumu diye video çektik. Çünkü hani azaldığını azaldığını okuyorum. Şeyde, Facebook'ta, gruplarda falan filan. Yani enteresan ya. Bir bana mı var? Ben anlaşmalı mıyım yani? Bana mı fazla paket atıyor yani? Tamam, bize de böyle yeri geldiği zaman yarım saat 40 dakika paket atmıyordu. Hatta o zamanlar daha hava kıştı yani, öyle söyleyeyim. Şimdi yazın ortasındayım ben, bu yazın ortasında ve part time çalıştığım hani o süre zarfında hiç daha böyle paketsiz gezmedim ya. Söz tek yön, şuradan aşağıya doğru ineriz. Direkt burger'ın karşısında buluruz kendimizi arkadaşlar. Evet, paketimizi almaya geldik. Bir tanesi hazır, bir tanesi değil. Bekleyeceğiz. Maalesef. Arkadaşlar paketlerimizi aldık. 1-2 dakika bekledikten sonra. Bugün Popeyes ve burger hızlı ya. Hani hiç bekletmiyor sağ olsun. Normal esnaf daha çok bekletiyor. Şimdi yolumuza çıktık arkadaşlar. Nereye? Doğan Sokak mı? Öyle bir yerdi sanırım. Oraya gidiyorum. Online ödeme. Daha hiç bugün böyle kredi kartı veya nakit olmadı. Tamamı online. Ne güzel, en sevdiğimiz. Cüzdanımız da böylelikle eksi bakiyeye düşmüyor. Şuradan dönelim arkadaşlar.
Kolay gelsin diye görüyor musun? Kral ya. Çocuklar bile böyle adamlardan, yaşını başını almış adamlardan daha böyle hani anlayışlı, ne yaptığımızın, ne ettiğimizin farkındalar ya. Bakın sakin sakin de hemen dördüncü paketimize geldik arkadaşlar. Bir saat olmasına da daha 12 dakika var arkadaşlar. 12 dakikada da her türlü 5. paketimizi teslim ederiz. Ne olur? Saatte 5 paket teslim etmiş olursun yani. Olay bu. Ha, bu her zaman yaşanıyor mu? Tabii ki de yaşanmıyor. Ben sırf video çekiyorum diye oluyor bu olay. Ona ben de karşıyım yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Ne zaman video çekiyorsam saatte 4-5 atıyorum. Evet, geldik bile hemen birinci paketimize. 20 lirada bahşişimizi aldık arkadaşlar. Teslimatı onaylı yapıyorsunuz. Hemen diğer adrese Çetin Sokağa gidiyoruz. Adreste bir pinde arkadaşlar bir sıkıntı var. Ben bunu bir elle yazayım. Bakayım ne yapacağım. Buradan geriye doğru mu çıkmam lazım? Sanırım geriye doğru çıkmam lazım. Şöyle bir gideyim arkadaşlar. Tam bir yolu oturtturayım. Bakayım terse mi gidiyorum, düze mi gidiyorum? Heh, doğru gidiyormuşum. Buradan sola. Buraya da 4 dakika sonra varacağız arkadaşlar. 55 geçi, yani 55 dakikada orada olmuş olacağız. O da güzel bir şey. Hani hedeflediğimiz o bir saatte 5 pakete falan her türlü ulaşmış olacağız yani. Bakalım herhangi bir şu 4 dakikada bir sıkıntı yaşamazsak 5. paketimizi teslim edeceğiz. Evet, şöyle artık sokağa giriyoruz. Bu ıslaklık ne ya? Hayır, o ıslaklığı ben tahmin ediyorum. Bir de o köpüklüdür arkadaşlar, tamam mı? Bir yeri yıkamışlardır. Onun üzerinde var ya, drift atarız, drift. Evet, Çetin Sokağa da geldik arkadaşlar. Şu paketimizi verelim ve sonradan ben tekrardan buraya geleyim arkadaşlar. Teslimatı onaylı yapıyoruz arkadaşlar. Paketimizi verdik. Hemen de Darıca Taşfırın Ramazan Usta attı. Şu aradaki yer değil mi? Pideci var ya, orası galiba. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Tam bir saatte 5 tane paketimizi de teslim etmiş olduk arkadaşlar. Peki bu bir saatte 5 pakette kaç para kazandık, ona da bakalım arkadaşlar. Ödemeler diyelim. 270 lira. Artı KDV arkadaşlar. 270 çarpı 1.20. Hemen şöyle yapalım. 270 çarpı 1.20 324, 20 lirada bahşişimiz var. 345 lira. Siz deyin 350 lira arkadaşlar. Yani baktığın zaman doğru yerden mi döndüm? Hayır, yanlış yerden döndüm. Neyse, olur böyle şeyler.
350 lira arkadaşlar. 1 saatte 5 tane paketten aldığım bir hani ücret arkadaşlar. Yani iyi mi? Baktığın zaman saatte 325-350 liraya geldi mi gayet de iyi oluyor. Haliyle saatte 5 paket atıyorsan zaten her türlü iyi oluyor arkadaşlar. Yani saatte 5 atsam 3 saatte 15 atar. Yani 3,5 saatte de 17'ye atar. Bu bonusu alırım ama tabii diğer saatler böyle olmuyor arkadaşlar maalesef. Yani her saat birbirini tutmuyor. Bu saat 5 tane atarım. Bir sonraki saat 2 tane atarım. Yani bunun önüne geçemeyiz. Kimse ne kadar atacağını da yani tahmin edebilir ama yani %100 kesinlikle bir konuşamaz yani. Yani bu iş böyle çünkü hani sokağa çıktın diye sana paket atacak diye bir şey yok arkadaşlar. Paket atmaya da bilir yani. Aa ne yapmış? Deniz slot seçmiş de sokağa çıkmış. Ne yapayım? Paket varsa atar. Kimse sipariş vermediyse ne yapsın şimdi adam sana bedavadan hani paket mi attırsın? Kendi mi söylesin paketleri yani? Paket varsa vardır, yoksa yoktur ama şu anda bir paket var yani. Ne diyeyim şimdi, şu an Gebze'de en azından yemek sepeti için konuşuyorum. Paket var arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, Ramazan Usta'ya da yaklaştık. Videomuza burada son vereyim arkadaşlar. Bu video böyle bir saatlik bir video olsun. Mümkünse hani hiçbir yeri kesmemeye çalıştım. Sadece hani müşterinin gözükmeyeceği yerleri keserim falan. Hani gözükmesinler onlar. Sonuçta hani izinleri vardır yoktur bilemeyiz. İzinleri yoktur zaten de niye demiyor adamları gösteresin ki. Oraları keserim arkadaşlar. Merdiven boşluklarını keserim. Sonra ben bu videoyu yayınlarım arkadaşlar. Siz like atıp yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şöyle sağa çekelim.